Hepinize selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Hoş geldiniz mutfağımıza, evimize, kanalımıza. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız ben akşamdan bir şöyle bamyamı topladım. İlk bamyamı. Bamyam bu sene pek şey değil. Geçen sene tek iki boru ektiydim. İyiydi. Bu sene ilaçladık ama birazcık düzelmiş. Şöyle göstereyim size. Topladığım bamya. İlk bamyamızı dolaba koyacağım. Yıkadım. Evet, ben şöyle bamyalarımı yıkadım. Ayıtlıyorum. Büyüklerini ikiye parçalayıp dondurucuya koyacağım domatesle birlikte. Domateslerimiz de 2-3 tane kızarıyor da yetişmiyor da. Dün biraz aldım. Pazara gittik Davut Altan'dan.
Merhabalar değerli dostlar.
Sen de mi merhaba diyorsun? Şöyle irilerinde, iyice irilerinde şuraya ayırıyorum. Geçen sene de koyduğumda bazı takipçilerimiz kızartması iyi olur dedi. Bunlar irileşmişler. Ben yok zannediyordum. Bamyam sonradan meydana geldi biraz. İrilerini de alayım da Arzu kızartırsan güzel oluyormuş o.
Deneyelim bakalım, bilmiyorum.
Herhalde biber gibi kızarıyor. Ben hiç kızartmadım. Hani bamya bizim yöremizin şeysi değil sevgili takipçilerimiz. Hani ben 2 yıldır ekiyorum. Önceden pek ekmiyordum. Aslında bezelye de ektim de bezelyeyi sizler yazmışsınız. Bezelye sonbahar mevsiminde mi? Biraz şeyde ekilirmiş herhalde.
Hı.
O bahar geldi mi Mayıs, Haziran gibi şeysi bitermiş.
Bir de öyle.
Ben de <laughs> ne zaman aldık? 2 ay önce ektim. Tek bir kere topladık şöyle elinden. Belki de şeyde gördünüz ilk şeyini. O da geçti, nohut gibi kurumuş. Demek ki vakti geçiyor.
Öyle.
O öyle ekiliyormuş. Hani şeyinize gitmesin, gerçekten bizim bu tarafta pek yetiştirmezler değil mi bezelyeyi, bamyayı?
Ya pazara bile gelmez bu.
Pazarda bile olmaz. Bizim burada Aksaray'da falan olursa olur. Burada olmaz. Onun için ben bamyayı daha çok seviyorum bezelyeden. Ekiyorum da hastalattık. Furkan'ı gönderdim. Ziraatçıya bamyayı da yoldum, peçetenin arasına koydum Arzu. Adam açmışmış, bu mantar hastalığı mı dedi Furkan. Simsiyah olup kuruyordu. Daha yine kuruyanlar var da kurtaranlar da biraz döllemiş derler burada. Siz döküyor diyorsunuz yani şeyini. Biz de burada döllemiş derler. Çiçek bamyası yazıyordu bu seferki bamyamızda. Geçen seneki çok iriydi de bu bile irileşmiş. Ben 2-3 gündür video atamadım. Arzu'ya da yazmış bir sevgili takipçimiz. Annen niye video atmıyor? 3 gündür videosu yok değil.
Mahallemizde cenazemiz vardı. Allah rahmet eylesin. Hem komşumuz hem hısım derler. Dünürü yani benim kayınvalidemin. Görümcemin kayınbabası vefat etti. O yüzden biraz oraya gittik geldik. Ben bir evvelsi gün yemek falan hazırladım değerli takipçilerimiz. Hani orada şidenlere götürdüm. Afiyet bal şeker olsun hepsine. Onlarla uğraştım, gidip geldim. Hani video atamadım. Kusurumuza bakmayın. Dediğimiz gibi hem komşumuz hem dünürümüz.
Anne.
Onun için bugün de akşamdan bunu topladıydım. Şu yumuşamış, şunu doğrayayım da. Sizlere kısa bir çekim yapalım istedik. Domates doğradım tamam mı?
Hmm.
İrilerini parçalıyorum biraz. Ufaklarını da zaten böylece atıyorum. Geçen sene, bu sene çoğalttım bamyayı. Bamya bana hile yaptı. Geçen sene 2'ydi, o iyiydi. Bu sene hastaladı.
Sen çoğaltır olacağın oldu demek ki.
He, aynen. Küçüklü büyüklü oldu kızım. Şey ekledim ya aralarına bir de. İlk çıkanlar kurumaya başladıydı. Bir ilaç vermişler. İnşallah ondan sonra şey etmez de %100 değil demiş. Ziraatçı. Fayda etmez demiş değil mi Furkan?
Hmm.
%100 etmez de demiş. Yeni çıkanlar ne kurtarırsa. Ha
O zaten koku koruyanlara bir şey yapamaz dedi.
5-6 tane koyarsam 5-6 pişirim iyi. Bak hele sertleşmiş.
Hmm.
Sert illerini atarım ben de. O öyleyse ben de böyleyim.
Çok bekleme anne vereceksin şu kadar ki.
Sizler ne yaptınız, nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Biz herhalde yavaş yavaş böyle bitenleri kışlık hazırlığına. Bu sene Arzu bana kızıyor, dolaba bir şey koymayacağım sevgili izleyenlerimiz.
Yememişsin ki dolaptakileri koysan.
Dolaptakileri gerçekten yememişsin. 5-10 paket şey vardı. Kaç seneden kaldıysa tabanında kalmış dondurucu. Attık onu. Yine tazelerinden koyalım. 2-3 tane. Başka koymayacağım. Onları bırak oğlum. Bırak bırak. Dağ git ayağına gezme oğlum.
Onları koymayacağız anneciğim, buraya kızartacağız.
Git. Arzu bunu altına sok Suran'ın üstüne gezmesin. Gerçi makineye atacağım Sura'yı da.
Tamam bırak. Şuraya koy.
Bırak da biz onu yapalım oğlum.
Anneannen yapsın gel.
Haydi otur sen. Otur. Biz ayıtlayalım, dondurucumuza koyalım bunu. Dağda mama yesin. Nasıl yiyor? Nasıl yiysen? Nasıl? Düdüklümüz nasıl yapıyor ya? Nasıl yapıyor düdü? Sen mama pişiriyor mu düdü?
Benim düdükler de sevgili takipçilerim, Davut Altan'ın gözü düdüklerimde düdü diyerek. Evvelsi gün yemek yaptığım gün mutfaktan gelmedi o sıcakta. Orada duruyor ayakta. Arada bir gelip bakıyor. Bak bak düdü öyle yapıyormuş.
Çok seviyor düdüğü.
Nasıl pişiriyor mamayı sana? Öyle. Yediğinden de değil. Tükettin içindekileri yiye yiye.
Ya o seviyor, düdüklüyü seviyor, yemeği değil.
Düdüklüyü ver diyor, oynayayım diyor alüminyum düdüklüleri. Vurup kıracak. Orada dur, orada dur. Davut Altan orada dur. Dur da şunları koyalım oğlum. Hani deden? Dede de gitmiş.
Dede yok.
Sen uyurken kaçmış. Bir tarafta cenaze, bir tarafta düğün bizim koy. Böyle bundan sonra. Düğün de çoğaldı Arzu.
Ya herkes kurban sonuna bırakmış.
Daha yeni bir diğer davetiye geldi. Bu da komşunun torunu. Allah mutlu mesut etsin herkesi. Herkesi yerine yakıştırırsın. <laughs> Furkan geldi senin şey adam. Bakmaya bak bak bak. Oradan görüyorum zannediyor. Kendini çıkıyor sanıyor. Ha, resim olarak çıkıyorum zannediyor.
Ah.
<laughs>
Ama.
Mama diyor daha. <laughs> Özlediyseniz Davut Altan'ı bak.
Ama.
Bakın değerli takipçilerimiz var. Davut Altan burada. Evet sevgili takipçilerim. Benim bamyam şöyle oldu. İki tane poşete koydum. Bir taneye çok gelirdi. Ama bir misafirine pişirdiğimde de herhalde iki tane pişiririm. Kendimize pişirdiğimizde teki yeterli. Domatesimiz de biraz fazla oldu. Onu da şöyle poşetlettim Arzu'ya değerlendireyim. Kışın domatesli pilav ne yapayım bunu da. Yanına bir de biber neyi doğrarım sonra. Ben bunu dondurucuya böylece koyacağım. Kiraz yıkadık. Davut Altan da orada yiyor.
Reçel için.
Reçel yapacağım. Ben fazla almışsın. Yemedik. Bunu da ayıklayalım ortadayken. Bayağı bizim bugün işler biraz karışık. Şöyle Furkan dün amcasına gittiydi. Oradan biraz kayısı toplamış. Şu kayısıyı da reçel yapmayı düşünüyorum. Az bir şey olur herhalde bak. Bunu yıkayıp günece koyacağım. Bu bir beklesin. Bir gün mü olur, iki gün mü? Biraz suyunu çeksin, öyle yapacağım. Ama kirazımız bayağı şey etmek üzere. Onu hemen kurtarmamız lazım. Çok almışsın. Yedik bitiremedik. Onun için onu da ayıklayalım. Tencereye mi ayıklayalım ki?
Direkt yaparsın. Şekerini atıp.
Aynen şu tencereye ayıklayalım.
Çık oradan sen çık. Çık, ne zaman girdin oraya? Çık gel bakalım. Şunun altına gir gel. Daha da söz dinle deme. Otur, otur. Her işin başındalar. <laughs> Kadın sevinir oturtturdu diye. Sen ye oğlum ye. Tamam ye, çek. Sen oradan tencereye alalım. Hayır, sen yere at yere. At. Ama hurdacı gelmiş, seni vereceğim. Dur. Dışarıda hurdacı gelmiş. Dondurucuda da biraz bazlamamız kalmış şöyle. 10 kadar. Onu da çıkardım boşa. Ben bundan hiç reçel yapmadım. İlk defa yapacağım. Çekirdeğim çıkaracak.
Arasını açıp çekirdeğini çıkıyor.
Ama kötü olur ki çıkarması bunu da. Eziliyor. Nasıl olacak? Ancak şöyle oluyor.
Öyle olsun, ne yapalım?
Kırmızı azmış. Onu seçelim, sarıları yapalım. Sonra istersek kırmızıdan da 1 kilo alır yaparız. Çok yapmayacağım. Geçen sene 10 kilo çilek aldım da ne kadar reçel oldu istemem.
Aynen.
Daha 2 kavanozda var. Böyle Furkan da dedesiyle köye gitti herhalde sevgili takipçilerim. O çekiyordu. Şimdi Arzu da çekim işi. Ben bunu aynı çilek reçeli yaptığım gibi yapmayı düşünüyorum. Böyle yıkadım, ayıklayıp üstüne de şekerini koyup
Başka nasıl olurdu zaten?
kaynatacağım. Bir de böyle sarı kiraz deneyelim bakalım. Nereye götürüyorsun oğlum? Çöplerini mi atıyor?
Telefona uzatıyor. Görmüyorlar anne.
Bana mı veriyorsun telefondan? Beni görüyorsun iyi. Neyse Arzu şey dersen sonra devam edelim. Bunu ayıklayalım beraber.
Tamam.
Bu zormuş. Evet sevgili takipçilerim. Biz şeyimizi ayıkladık buraya. Kirazımızı. 1 kilo var mı bilmiyorum da yarım kilo mu? Şöyle de şekerini getirdim. Ben şimdi bunu üzerine şöyle koyacağım. Zaten kendiliğinden suyu çıkıyor kaynadıktan sonra. Kayısımızı da yıkayıp böyle ayıkladık. Bunu ben güneşte bir bekleteceğim birazcık şöyle hani suyunu çeksin. Bunu da yarın bir gün yaparız. Arzu da şeylerini de almış sevgili takipçilerimiz.
Saplarını.
Saplarını çay yapacağım, yıkadım oraya koydum. Kurutacağımış. Şunu da yapacaktım da neyse bunu yiyeyim de sonra 1 kilo alayım. Bu azmış, uğraşmayayım diye.
Az.
İçinden seçtik. Karışığıydı. Çoğu da gelene gidene. Altını açayım. Kaynayana kadar böyle açık duracak. Kaynadıktan sonra da altı kısılacak.
Ağzını da kapatalım. Böyle azar azar yaptın iyi oluyor. Diyorum ya geçen sene çok yapmıştım. Acayip çoğudu. 10 kilo çilek.
Çok olur ya.
Şu da bana bir kavanoz olur mu bundan?
Öyle de dağıttın herkese.
Dışarı koyalım. Üstüne de bir şey örtün.
O iki de olur.
Biraz da şöyle büzüşsün.
Şekerini atıp sulanınca iki kavanoz olur o.
Bunlar olgunmuş. Furkan altına koymuş. Bilememiş. Öbür şöyle sertlerini seçtik. Arzuyu seçti. Bunlar biraz yeşilliymiş. Üstüne koyduğu için ezmiş biraz onları. Seversek Arfe'nin oradan bir gider poşetine toplar gelir.
Hmm.
Dün diyorum ya amcasını getirmeye gittiler diye Egemen'den Arfe'nin oğluyla. Oradan toplamışlar. Bu sene az az herhalde tadacak kadar var yine de onun meyvesi. Dur oğlum. Ha, kapattı, bitirdik biz reçeli sevgili takipçiler. Davut Altan'ımız bizim şeyi mutfak kuşu, bir yere gitmez. Ayaklarını şu tarafa sallarsan iyi olur. Yemek pişirir, tencere taslar. Bak böyle yiyecekmiş. Sakız mı çiğniyor şimdi de?
Hmm.
Abo sakızı da buraya attı. Mamak mı? Mamak pişsin de öyle iyi oğlum. Yediğinden ne değil, burayı bekliyor. Ne? Tencere, düdükle aşkı burayı beklettiriyor buna.
<laughs> Aydak düdü.
Aydak düdü, çaydanlık düdü, hinci de düdü belledi. Düdüklüye de düdü, fritöz istiyor, her şeyi istiyor bu. Oo, düdü. Sakızını çiğne al. Hı, elimi ısırma. <laughs> Bu kaynayana kadar duracak. Bak orada teyzeler var, sana mama vereceklermiş. Bak bak Davut Altan. Orada teyzeler varmış, sana mama vereceklermiş. Böyle el sallasın diyorlar. Hadi bir el salla. Mama vereceklermiş sana. Teyze ezi diyor.
<laughs> Teyzeye easy diyor.
Teyze de. Ha? Aferin.
Bay bay yap bir de.
Teyzelere bay bay yap hadi. Bay bay. Ha? Aferin oğluma. O da yemek pişiriyor annesi bak. Size gösteriyor sevgili takipçilerim bak.
Tamam.
Bunu göster diyor.
Gösterdim annem, gösterdim.
Bunu göster diyor. Ya Rabbi. <laughs> İçine bak. Az önce ben bir sinirli azıcık bir sert bağırdım. Çok ağladı çocuk. Şimdi ne diyor ya?
Aydak düdüğü ne diyecek?
Aydak düdüğü. O mu? Düdüğü vereceğim bıcı bıcı olsun yıkansın. Sen de bıcı bıcı yapacağım şimdi banyoda. Yıkanma mı? Düdüğü yıkayım mı? Sen de yıkayacaksın.
Sevmez ki yıkanmayı. Düdüğü yıka diyor. <laughs>
Düdüğü yıkadım, sende sıra. Seni ben şimdi uyumadan bir banyoya sokayım da ondan sonra bir yat bakayım. Bir. Yıkanmayı sevmiyor. Furkan dayısına çekmiş. Küçükken ta gözleri ışılardı. Toprağına, tozuna. Ağlardı bir de yıkamadığı böylece çamur olurdu. Bu da sevmiyor. Küçükken seviyordu ya. Bu da değişmiş.
Bebekken seviyordu da sevmiyor şimdi.
Ayağı yıka diyor. Geçen soktuydum banyoya. Kafayı yıkama diyor. Ayak diyor.
Hadi gidiyor banyoya. Bıcı bıcı yapacağım seni. Düdüğü yıkadım oğlum. Seni yıkayacağım. Tamam sen kirli dur öyle. Çok güzelsin. Tertemizsin. Sen öyle dur. Ha, tamam düdüğü yıkarım ben. Neyse bu kaynamaya başlamış bile. Sevgili izleyenlerimiz gördüğünüz gibi. Kaynamaya başladı, altını kısalım. Yaklaşık 40-50 dakika. Yani bir saat diyelim kaynayacak. Şöyle altını kısayım ben ocağımın. Ondan sonra Davut Altan'ın çalışmalarına devam edecek banyo işine. Görüşmek üzere. Evet değerli izleyenlerimiz. Benim reçelim pişti. Şöyle size göstereyim. İndirmeye yakında birkaç tane limon tuzu attım içine. Şu kadar reçelimiz oldu o azıcık sarı kirazdan. Ben bu kaseye aldım biraz soğusun diye. Kıvamı falan çok güzel oldu. Tadını da herhalde biraz eşkili bir şey ama biz ekşili reçeli severiz. Çok beğenirsek alıp yapmayı düşünüyorum. Davut Altan da burada oynuyor. Banyosunu yaptı. Ha, bir şeyler bulmuş şimdi de huni falan. Çaydanlığın altlığını bulmuş, ondan oynuyor. Aydık yok mu oğlum? Bazlamayı niye sürdürdün indirdin oğlum? Poşette bazlama vardı, dondurucudan çıkardım. Sonra da indirmiş yanına. O ayakkabı değil. Kafana giy. Ha, aferin şapka. <laughs> Bıcı bıcı oldun mu diyor sana teyzeler. Bıcı bıcı oldun mu? Ayağı yıkadın mı? Ayağı yıkadın mı? Davut Altan'ı ben kandırdım, kındırdım, yıkadım. Annesinde çok bağırıyormuş. Gel ayağını yıkayayım derken kafama da dök diyor. Çok güzel yıkadım oğlum, değil mi? Tertemiz oldu ama uyku yok Davut Altan'da, uyutamıyoruz. İyice yorulursa bir uyuyor, ondan sonra işkence yapıyor bize. Şimdi uyku yok. Furkan da saç tıraşı olmaya gitti. Herkes bir işlerle meşgul. Ben de mutfaktayım şu anda. Reçelimi indirdim. Davut Altan'la uğraşıyoruz. Çamaşır attık, makinamızda çalışıyor değil mi Davut Altan? Hadi bir bay bay de gidelim. Hadi. Davut Altan sana bay bay diyorlar. Hadi bay bay yap bakayım. Bir de öpücük at. Hadi. Gidiyoruz ama hadi. Yapmıyor mu? Ama senin yanına sinekler gelmiş. Kişiyle bakayım. Kişti. Sinekleri gördü mü deli oluyor. Korkuyor bir yandan. Kişiyle.
Evet sevgili izleyenlerimiz. Biz mutfakta işlerimizi hallettik. Davut Altan şimdi kahve keyfi yapacak. Arzu'nun eline sağlık, kahve yapmış. Bana da çay.
Afiyet olsun.
Benimkini istiyor şimdi de bak bak.
Onu içemezsin annem, acı acı.
Benimki bitki çayı, içinde şeyler var, onu gösteriyor bak hele.
Sen bunu içeceksin.
Sen pişireydin çayı da biz içeydik, yorulduk.
Mesela
Sen ne yaptın? İşte çay koymuş sevgili takipçilerim buraya, mutfağa. Bizim evimiz böyle Davut Altan varken. Davut Altan'ın mutfağı burası. Şunlar pişiyor mu bana? Ne pişiyor? Şunlar ne?
çay.
Çay pişiyor. Senin çayın ne zaman pişecek? Hiç mi pişmez orada? Sürekli duruyor. Mutfağın, bulaşığın, ocağın.
Belki bir gün pişer.
Ocağın ora. Benimki de şey gibiymiş. Kup gibiymiş. <laughs> Bardağı.
Bardağın şekli öyle.
Ayran sürahimi de vefat ettirdi Davut Altan. Kaç seneliydi kırmış bak hele. Bulamadık, yok oğlum. Pazarda da yok, bak kırmışsın çat diye. Ayran yapamıyor şu an.
Orasını bantlayın.
Oldu. Tamam. Bu dursun şurada. O senin gayrı ayranı yapacağım onda ha. <laughs> Bir şey.
Altını yaktı.
Yaktın mı altını? Pişer biz içene kadar. Gelin de size de bir Davut Altan çay yapsın kahveyle tıs diyerek. Bunun ocağı otomatik, kendi ağzıyla ses çıkarıyor. <laughs> Tıs diyor. Sabah kalktım Arzu hemen tıs diyor. Çaydanlık gösteriyor. Koşuyor. İş mi orada aldıysa? Aydak yok.
Acıktığından da değil, kalksınlar diye yapıyor.
Evde sana da mı diyor böyle?
Hmm. Kalkıyorum, kahvaltısını hazırlıyorum, bir şey yemiyor ondan sonra.
Yemiyor ki. Yediğinden değil. Kalksınlar diye hep herkesi kandırıyor. Şey yakıyor. Ocak. Şöyle bunu koparıvereceğin atacaksın. Şundan içecek mi? Soğuk mu bu? Döktünüz mü su?
Döktüm.
Al bir iç bakayım kahveni. Soğuk değil. Aman soğuk değildirim. Soğuk oğlum. Sıcak değil diyeceğim. Konuşamadım. Uy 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 al. Çok içersin. Çok. Onunki kahve değil la süt. <laughs> Aslında biz meyve suyu diyorduk buna ya. Bitmiş mi?
Hmm.
Al. Kahveyle aynı renkte olduğu için bilemiyordu onu. Ağzını bekletme, iç. Hadi içiver. Kahveni de iç, gayrı da yat.
Yatmaz. Saat kaç?
Ne? Mama. Daha yine kahvaltısında mama var.
Öğlen uykusu geçti artık. Saat kaç oldu anne söylüyor musun?
Ha, saate de o diyor kaç oldu.
Bu saatten sonra nereye oynayacak?
Ha. O da diyor mama yiyeceğimiş, yatmayacağımış. Al o da. Tamam tamam al. Al da getirelim mama al.
Tamam mama. Dur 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 otur. Orada mama yok tamam ya. Poşet var dur hop. Tamam tamam dur.
Ben sana getireceğim şimdi mama. İç kahveni, tamam mı? Şimdi getireceğim.
Neyse değerli izleyenlerimiz, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Abone olursanız seviniriz. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyoruz. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.
Lan sen de. Hoşça kalın. Şöyle öpücük at bir de. Evet. He. Hadi.
Easy diyor teyze.
Teyzelere tamam. Eyzi diyor. Eyzilere haydi bir şey yap. Eyzi. Bay bay.
Bay bay.
Haydi. Ah etme ya. Bay bay. Ha? Abone olun de. Teyze abone olun de. <laughs> Bir konuşsan.